İçerisinde hiç şüphe barındırmayan o kitap. İşte şu. Kur'an-ı Kerim'in tatlılığını görüyor musunuz? Daha ilk ayetlerinde bize diyor ki, kulum ben sizi biliyorum. Sizlerin içerisinde böyle biraz hafif hafif kımıldamalar var. Ya bu kitap doğru mu acaba diye içinizde vardır diyor bazılarınızın. Sizlerde yoktur da bazılarının vardır. Tam iman etmemiş olanlardan bahsediyorum. Ya biraz var. E tamam işte bak daha hiç Bismillah'da aç bakalım kitabı, hemen açıyorsun. Elif, Lam, Mim. Elif, Lam, Mim muteşabih bir ayet. Yani ne olduğunu en doğrusunu Cenab-ı Allah bilir. Gerçi Hasan Sabbah İslam dinini bozmaya çalıştığı zamanlar, İmam-ı Azam zamanlarında bozmaya çalıştığı zamanlar, böyle türlü türlü şeyler vermeye çalıştığı zamanlar İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri biraz bunu aralamış Elif, Lam, Mim'i. Mesela nasıl aralamış? En doğrusunu yine Cenab-ı Allah bilir ama demiş. Elif Hazreti Allah'ın başlangıç harfi, Lam Cebrail Aleyhisselam'ın Lam harfi, Mim de bizim peygamberimizin isminin baş harfi demiş. Yani ne oluyor? Hazreti Allah Cebrail Aleyhisselam vasıtası ile bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed'e Mim harfi indirdiği ne? Zelikel kitap. İşte şu kitap. Oldu değil mi? La raybe fi, içerisinde de herhangi bir şüphe yok. Kulum ben sizi tanıyorum. İçinizde şüphe olsa olanlar vardır. Hemen baştan söyleyeyim diyor Cenab-ı Allah. Bunun içerisinde şüpheye yer yok. Bunda şüphe yok. Hüdellil muttakin. Kendisine tabi olun, hidayete edin. Kendisine tabi olanları hidayete götürür. Ondan sonra müminin tarifini yapıyor bize. Bugün hutbede anlatmıştım. Gaybe inanırlar diyor. Namazlarını dosdoğru kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden, yiyin diye verdiklerimizden, zekat değil, yiyin diye verdiklerimizden başkalarına infak ederler. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in tatlılığına bakar mıyız? Kur'an-ı Kerim ne kadar tatlı. Birkaç ayet sonra şöyle bir şey var. Ee, hemen sayfayı çevirin. Kur'an-ı Kerim okumayı bilenleriniz vardır. Sayfayı çevirin. Birkaç ayet sonra hemen. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Bakın ne kadar enteresan. Önce müminleri anlattı. Sonra dedi ki aranızda inanmayanlar da var. O kafirlere gelince innellezîne keferû sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Onları uyarsan da uyarmasan da onlar müsavidir, değişmezler. Neden değişmezler? Hatamallahu alâ kulûbihim ve alâ sem'ihim ve alâ ebsârihim gışâve ve lehum azâbun elîm. Bak, Onların kalpleri mühürlenmiştir, gözleri mühürlenmiştir, kulakları mühürlenmiştir. Büyük bir perdeyle onlara şiddetli bir azap vardır diyor. Niye? İkaz ve uyarıları dikkate almayanlara diyor. Yani ikaz ve uyarıları dikkate almayanları aman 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 kafirlerle aynı kefeye koyuyor. Kim koyuyor? Cenab-ı Allah. İkaz ve uyarıları ne yapacakmışız? Dikkate alacağız. Eğer dikkate almazsak Allah muhafaza. Biri bizi ikaz ediyorsa, uyarıyorsa onu dikkate alacağız. Cenab-ı Allah ayetinde söylüyor. Onları uyarsan da uyarmasan da onlar müsavidir diyor. Namazın hikmetleri birçoktur. Ama